Sevgili Oğlak burçları, canım burç taşlarım. on yedi yirmi üç Kasım haftasında gökyüzü bizim için oldukça hareketli ve biraz da karışık enerjiler getiriyor. Bu hafta yeni bir ay var. Bu yeni ay sırasında Güneş-Uranüs karşıtlığı Neptün'le üçgen açı yapmış. Retro Merkür'ün etkisi derken hayatın özellikle ilişki alanında tesadüf gibi görünen ama aslında seni bir yere işaret eden olaylar getiriyor. Ee, geçmişten kopup gitmiş insanlar, yarım kalan konuşmalar, e, sizi yüzüstü bırakmış kişiler yeniden karşınıza çıkabilir. Telefonlarını dahi açmak bile istemediğiniz ama neyse açayım dediğiniz durumlar olabilir. Eski ilişkiler, eski ortaklıklar, eski arkadaşlar hepsi bu hafta kapıyı çalabilecek durumda. Gökyüzü eski sevgiliyle tekrar iletişimin başlayabileceğini veya mevcut ilişkisinde biz nereye gidiyoruz sorusunun gündeme geleceğini söylüyor. Ama bu hafta bu etkileri yaşayan Oğlak burçları için söylüyorum. Ee, bu Oğlak burçları artık tesadüflere, akışa bırakmaya, zamanla oturur demeye hiç tahammülleri yok. Özellikle aşk hayatlarında her şeyin netleşmelerini istiyor. Adı konmamış ilişkiler varsa ne istiyorsun, beklentilerin ne diye açık açık konuşmak isteyebilirler. Ee, bu belki karşı tarafa biraz sert gelebilir ama e, oğlaklar için e, bu sorular gerekli sorular. Çünkü artık oğlaklar belirsizlik istemiyorlar. Karşındaki insanı tanımak, gerçek niyetini anlamak, uzun vadede ne düşündüğünü bilmek isteyebilirsiniz. Ama oğlaklar da haklı. Çünkü insanlar ilk başta başka, birkaç ay sonra başka, işte birkaç sene sonra bambaşka gibi davrandıkları için Oğlaklar bu hafta özellikle gerçekçi oğlak modunun zirvesindeler. E, bu hem bir fırsat hem de büyük bir farkındalık getirecek. Geçmişten biri geliyorsa direkt niye geldin diye soracak kadar net olabilirler. Bu hafta oğlakların beşinci evi aktif olduğu için aşkı yaşama şekilleri de değişecek. Bunu yalnız olan oğlaklar için söylüyorum ama daha bilinçli sevecekler. Hem kalbi tatmin olacak hem aklı rahat edecek. Bu gibi ilişkiler isteyecekler ve e, denk de gelecek. E, hem mutlu olayım hem mantıklı olsun diyecekler. Keyif aldıkları ama aynı zamanda da sağlam duran ilişkileri çekecekler kendilerine. Büyük su üçgeni de sizi yeni insanları, yeni çevrelere, daha net karakterlere yönlendirecek. Artık sürprizli insan istemiyor oğlaklar. Biriyle buluşup iki saat kendini anlatıp ya işte bu da böyle değilmiş deyip böyle hayal kırıklığı yaşamak istemiyor. Oğlak burçları bu hafta öyle bir net ki kimin ne olduğunu en baştan bilmek istiyor.
Toparlayacak olursak, bu hafta oğlaklar için aşk ve ilişkilerde netlik, açıklık, gerçeklik ve e, anlayış arayışı çok güçlü. Geçmişten gelenlerle yüzleşme, yeni tanışmalarda mantık süzgeci ve ilişkilerde adım atmadan e, önce karşı tarafı tanıma isteği ön planda. Tesadüflere değil, e, gerçeklere güveneceği bir hafta e, başlıyor oğlaklar için. Bu anlattıklarım genel e, kolektif e, açılımdı. E, siz de bireysel danışmanlık almak istiyorsanız randevunuzu oluşturabilirsiniz.